Asıl ismi Muhyiddîn olan ve 15-16. asırda yaşadığı sanılan Benli Sultan'ın kabri, Kastamonu'da Ilgaz Dağları'nın eteklerindedir. Bayramî tarîkatına mensup olan Şeyh Muhyiddîn Efendi, uzun müddet bölgede İslamiyet'i yaymış ve talebe yetiştirmiştir. Kendisinin büyük şöhret kazandığı ve tekkesine meşrûta olmak üzere birçok vakıflar yapıldığı, Evkaf İdaresinde saklı bulunan vakfiyelerden anlaşılmaktadır. Gayet güzel inşa edilmiş cami ve türbe ile beraber misafirlerin yeme içmeleri için kargir odalar yapılmıştır. Günümüzde de bölge halkı tarafından ziyaret edilmektedir. Benli Sultan Külliyesi Ilgaz Dağı'nın kuzeyinde Ahlat Köyü'nün bir mahallesi olan Benli Sultan Köyü'nün sınırları içindedir. Köyün halk arasında bulunan bir ismi de Tekke'dir. Benli Sultan Külliyesi, Kastamonu'da bulunan manevi hayat merkezlerinden biridir. Hakkında ne yazık ki kesin bilgi verecek kayıtlara rastlayamıyoruz. Bunun sebebi yıllar önce çıkan yangında kaynakların yanmasına bağlanmaktadır. Benli Sultan Hazretleri büyük bir velidir. Dolayısıyla irşat ve keramet ehlidir. İsmi Kastamonu'nun dışına taşmış dört veliden biri kabul edilmektedir. Bunu il dışından, hatta yurt dışından gelen ziyaretçi miktarının fazlalığından da anlamak mümkündür. Yörede kimilerinin Şeyh Şaban-ı Veli'nin kardeşi, kimilerinin ise yakın dostu olarak inandığı Benli Sultansa Şeyh Şaban-ı Veli'den sonra en çok bilinen, kerametine en çok inanılan velidir.